Geçerken gördüm boks torbası sanırım sataşıyordu.
Hayır.
İstersen ona haddini bildiririm, ben onu harcarım.
Hayır.
Ona haddini bildireceğim, sonra seninle bir randevuya çıkarız.
Deli misin?
Kendime hakim olamıyorum artık, tutma beni güzelim.
Sen deli misin?
Gel seninle çalışalım, kız ellerinle bana yumruk at. Hissetmem bile bebeğim, bu vücut taş gibi. Zehirli yılanlarla yüzerim, Slenderman'i nakavt ederim. Bana yumruk işlemez, kız ellerin çiçek gibi.
Defol git.
Seni seviyorum lan zilli, ne güzel şeysin lan sen. Kız senin baban Nusret mi? Nefissin bir ısırık ver. Seni tuzlamak istiyorum, çünkü bebeğim çok şekersin.
Çok odunsun.
Ama bak bu odun senin için yanıyor.
Git başımdan, git başımdan.
Babandan isteyeceğim seni.
Git başımdan, git başımdan.
Çok yakışır olmak gelin.
Git başımdan, git başımdan.
Bari bir çay içelim. Bak bu çay Rize çayı bir yerde bulamazsın. Seni çaylarım bebeğim.
İntikam almak için geldim. O benim hatunum lan.
Uza buradan boks torbası, bu kız benim, o da beni istiyor.
Yo.
La kız sana sarılarak uyuduğum günleri ne çabuk unuttun.
Hayır. Ne zaman?
Gel dövüşelim, kazanan kızı alsın, kendine güveniyorsan.
Tamam kabul, deli gibi çalışıp sevdiğim kız için dövüşmeliyim. Rakibim çok güçlü ama ben olacağım en iyisi.
Beni çalıştır Kerimcan. Vur bana vur bana asla acıma. Onu mahvetmeliyim. O kız benim ulan, o kız benim.
Bu tarafta havuç var, bu tarafta boks torbası. Hadi dövüş başlasın, iyi olan kazansın.
Senin işin bitti lan torba. Taraftarlar benimle.
Benim taraftarlarım şu an bir mevzuda.
Hadi gel boks torbası. Al sana, al sana, al sana, al sana. Bu nasıl hoşuna gitti mi?
Vur bana vur bana vur bana vur bana. Hiçbir şey hissetmedim.
Benim için dövüşmeyin. <laughs>
Bu da tam kezban çıktı.
Sevdiğim kıza kezban mı dedin sen?
İşin bitti senin hakem.
Ne oldu lan, artistliğiniz kim oğlum sizin? Kız da benim, en iyi dövüşçü de benim lan. Gel kız buraya.
Tamam bey.
Aferin. Siz neye bakıyorsunuz lan? Neye bakıyorsunuz?
Benimle yaşa. Bu hayat ikimiz için edilir inşa. Bak benimle savaş. Bu yaşam ikimiz için edilir inşa. Benimle yaşa. Bu hayat ikimiz için edilir inşa. Bak benimle savaş. Bu yaşam ikimiz için edilir inşa. Benimle savaş, yanımda kal sonuna kadar. Benimle yaşa, seni korurum sonsuza kadar. Yüzüme bakıyorsun her sabah, ufak bir gülümseme suratında her zaman. Gücümü senden alıyorum, hadi sarıl bana, ikimiz yürüyelim yarınlara. Yok olup gidecek emin ol bu mesafeler hızla. Korkunu yen ve cesaretle tırman tırman. Şimdi zıpla, zirve yüksek olabilir ama tırsma. Çıkıp ufuklara bakıyoruz, her yerde madeni arıyoruz. Savaşın çağrısını duyar gibi kulaklarım. Gözümün önünde o zombilerin suratları. Görüntü tuhaflaşır. Bebeğim korkma, benim bu geminin kumandanı. Benimle yaşa, bu hayat ikimiz için edilir inşa. Bak benimle savaş, sonunda ediyoruz bu madeni ifşa. Benimle yaşa, bu hayat ikimiz için edilir inşa. Bak benimle savaş, sonunda ediyoruz bu madeni ifşa. İçeri giriyoruz bebeğim, bak hazır ol. Epey bir sıcak, bütün duvarları yanıyor. Sanma ki bir yerlerde kuralları yazıyor. Zombiler buralarda, biz elması arıyoruz. Taşları kazıyoruz, sandığa bakıyoruz. Epey bir yorulmuşuz, bir köşede sızıyoruz. Biliyordum tehlike yanı başımızda. Hemen kesim kafasını kılıcımla hızla. Üstüme geliyorlar, sanıyorlar tırsacağım. Koçum benim kollarım güçlü bir mızrak. Man kafalar beni yakalayacak, kıçımla güleyim. Ender Pearl bizi ışınla bebeğim. Arkandan geliyorum, uzaklaş. Buranın her yerinde belli ki bir tuzak var. Buranın her yerinde belli ki bir tuzak var. Hazırım savaşmaya, geçiririm kafanı oku. Benim için biraz kan şimdi makara olur. Çektim kılıcımı, kılıcımı. Bir darbede iki kelle kopar olur pazara odun. Çekil geri dedim sana, sakın dokunma ona. Çekil geri, sakın dokunma ona.
Seni uyarmıştım, benim adım Herobrine. Şimdi bedenini bir darbede uçuracağım. Karşında Herobrine. İlk önce gökyüzüyle, sonra gelip kılıcımla buluşacağım.